Kıymetli arkadaşlar, Uluslararası Öğrenci Akademimize Türkiye'nin dört bir tarafından katılan çok değerli uluslararası öğrenci kardeşlerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı Uluslararası Öğrenci Akademimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii kıymetli öğrenci arkadaşlarım, Türkiye bursları marifetiyle ülkemize gelip Türkiye'yi ikinci ana vatanları kılan ve ülkemizde üniversite eğitimlerini alan öğrenci arkadaşlarımıza yönelik Yurtdışı Türkler Başkanlığı olarak çok farklı faaliyetler ve projeler yürütüyoruz. Bu kapsamda sizler geçtiğimiz yıldan beri pandemi süreci dolayısıyla üniversitelerinizde eğitim alamıyorsunuz ve online veya çevrim içi eğitim alma durumundasınız. Dolayısıyla bizler sizlerin bu süreçlerinde de yanınızda olduğumuzu göstermek için bir takım online programlar geçen sene organize ettik. Yurtdışı Türkler Başkanlığı olarak sadece Türkiye burslusu öğrenci arkadaşlarımıza değil, kendi imkanlarıyla veya Türkiye bursları dışında da Türkiye'ye gelip üniversite eğitimi alan öğrenci arkadaşlarımıza bu akademi programını açmış bulunmaktayız. Dolayısıyla ben tekrardan Uluslararası Öğrenci Akademimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah sizler bu seneki akademi programımızı başarıyla tamamlayıp sonucunda da çok güzel bir şekilde sertifikalarınızı alacaksınız, kazanacaksınız diye ümit ediyorum. Kıymetli genç kardeşlerim, yaklaşık dokuz yıldır iki bin on bir yılından itibaren bizler Y T B olarak Türkiye Bursları programını yürütmekteyiz, idame ettirmekteyiz. iki bin on bir yılından beri kırk bine yakın uluslararası öğrenci arkadaşımızı Türkiye'de burslu eğitim alma imkanı getirdik ve Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde, birçok farklı ilinde üniversite eğitimlerini aldılar. Mezunlarımız var. Kendi ülkelerine dönen, inşallah yarın bir gün sizler de mezun olacaksınız, olacaksınız ve ana vatanlarınıza, kendi doğduğunuz, büyüdüğünüz ülkelere döneceksiniz ve Türkiye ile o ülkelerin ilişkilerinin geliştirilmesine katkı sağlayacaksınız. Türkiye'ye katkı sağlayacaksınız ve hayatınızın o yeni döneminde inşallah bizleri unutmayacaksınız. İlişkilerimiz devam edecek.
Bizler, sizler Türkiye'ye ilk okumaya geldiğiniz andan itibaren sizleri ailelerinizin, ülkelerinizin ve kendi ülkelerinizin geleceklerinin bir emaneti gibi görüyoruz. Dolayısıyla biz emanete sahip çıkmaya çalışıyoruz. Sizlere görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Fakat diğer taraftan sizlerin de Türkiye bursları kapsamında okuyan öğrenciler olarak bir takım sorumluluklarınız ve yükümlülükleriniz var. Sizlerin de üzerinizde emanet olan bir takım haklar var. Öncelikle tabii derslerimize iyi çalışmamız gerekir. İyi ortalamalar getirmemiz gerekiyor. Diğer taraftan Türkçeyi mutlaka çok iyi şekilde hem konuşmak hem de yazmak durumundayız. Çünkü hepiniz hemen hemen Türkçe eğitim alıyorsunuz ve ödevleriniz, makaleleriniz, raporlarınız hep Türkçe dilinde yazılacak. Ve aynı zamanda Türkçe okuyorsunuz. Dolayısıyla Türkçeyi de iyi öğrenmek durumundayız. Bu kapsamda ben bu akademiye de katılan arkadaşların eminim ki hem üniversitelerinde hem üniversite dışı eğitimlerinde çok yüksek, başarılı bir şekilde programları tamamlayacağınızı biliyorum. Kıymetli arkadaşlar, tabii Uluslararası Öğrenci Akademimizi yıllardır düzenliyoruz ama son iki yıldır bir format değişikliğine gittik. Artık bu eğitimin kataloğunu Y T B olarak bizler düzenliyoruz. Çok farklı alanlarda seminerler, ihtisas programları, okuma grupları ve kültür sanat aktiviteleri, çok farklı girişim programları, yazılım eğitimleri vererek sizlerin kendi kendini müfredat dışı eğitimlerle, extra curriculum denilen, üniversite dışında hayat boyu öğrenme diye de tabir edilen alanlarda da kendinizi geliştirmenizi istiyoruz. Bu sene de sizler için çok detaylı bir katalog oluşturduk ve bu seneki Uluslararası Öğrenci Akademimize toplam üç bin yüz elli öğrenci arkadaşımız başvurdu. yüz kırk iki tane ayrı ayrı içerikte program bu sene açtık. Totalde de on bine yakın program bazlı başvuru aldık. İnşallah bu eğitimler sonucunda sizler hem kendinizi geliştirmiş olacaksınız hem de alacağınız sertifikalar üniversite eğitiminizin yanı sıra da sizler için bir övünç kaynağı olacak. Tabii Uluslararası Öğrenci Akademisi'nde en büyük partnerlerimizden bir tanesi akademisyen hocalarımız. Dün akşam da bu akademide görev alacak akademisyen hocalarımızla, öğretim görevlileriyle ve yine kendi alanında uzman diğer kişilerle bir toplantı yaptık. Bu programı konuştuk. İnşallah çok iyi bir hazırlıkla çevrim içi olarak Uluslararası Öğrenci Akademimizi gerçekleştireceğiz.
Bu çalışma neticesinde bir çıktı olarak çeviri atölyesi kitapları, ülke raporları, eser yarışması gibi çok farklı çıktılar da yine kültür sanat aktiviteleri çerçevesinde üretilen sanat, yapılan sanat e, faaliyetleri icrasında ortaya çıkan sanat eserleri de yine bu akademinin çıktıları arasında olacak. İnşallah ümit ediyorum ki akademinin kapanış programında da bir araya geliriz. Kıymetli arkadaşlar, tabii sizler Yurtdışı Türkler Başkanlığı'nı biliyorsunuz. Türkiye Bursları marifetiyle sizlere ulaşmaya, erişmeye çalışıyoruz. Bizi ilk nerede gördünüz, nerede tanıdınız? Mülakatlara başvuru, Türkiye Burslarına başvuru yapmadan evvel ya internette bizimle tanıştınız, ya bir tanıdığınız söyledi, ya başka bir mecrada denk geldiniz ama Türkiye burslarına ve Türkiye'de okumaya niyetlendiniz ve biz ilk olarak sizi mülakat sürecinde gördük. Büyükelçiliğimizde, Başkonsolosluğumuzda size mülakat yaptık. Siz bizi tanıdınız, biz sizi tanıdık ve Türkiye'ye geldiniz. Türkiye'ye geldiğinizde havalimanında size bir karşılama yapıldı. İstanbul Havalimanı'nda standımızda kurumumuzdan arkadaşlar ve yine diğer destek aldığımız arkadaşlar, karşılama ekipleri sizleri karşıladı. Üniversitenize kadar eşlik etti. Sonra TÖMER hocalarınızla tanıştınız. Türkçe'ye öğrenmeye başladınız. Türkçe eğitim almaya başladınız. Yurt arkadaşlarınızla tanıştınız. Biz Y T B olarak bundan sonra sadece bu süreçte değil, dedik ki öğrenci arkadaşlarımızla eğitim hayatları boyunca sürekli iletişimi diri tutmamız lazım. Türkiye'de bulundukları süre içerisinde. O yüzden oryantasyon programımızı başlattık. Belki sizin zamanınızda yoktu ama geçen yıl İstanbul, Ankara ve Konya, bu üç büyük şehrimizde ki pandemi araya girmese, bizi engellemese diğer şehirlerde de bunu gerçekleştirecektik. Bu üç büyük şehrimizde Türkiye'ye hoş geldin programları düzenledik. Yani oryantasyon programları düzenledik yeni gelen arkadaşlarımız için. Türkiye'yi anlattık. Türkiye'de uluslararası öğrenci olmak ne demek? Uluslararası öğrenci olmanın neşeli, keyifli yanları veya zorlukları nelerdir? Bununla alakalı sunumlar dinledik ve Türkiye burslarının detaylarını anlattık yeni gelen arkadaşlarımıza. İnşallah bu sürece devam edeceğiz. Onun dışında bu akademi vesilesiyle de üniversite eğitimleri dışında farklı özellikleriyle öne çıkan veya yarın bir gün lisans eğitimine Türkiye burslarıyla gelip çok başarılı bir şekilde yüksek lisans eğitimi de almak isteyen öğrenci arkadaşlarımızı daha yakından tanıyalım diye bu akademi programlarını başlattık. İnşallah akademi programlarıyla sizleri çok daha yakından tanı- tanıyacağız. Bunun yanı sıra artık mezun olmak üzere olan arkadaşlarımız da potansiyel mezun buluşmaları adı altında bir etkinlik ortaya çıkardık. Potansiyel mezun buluşmalarıyla geçtiğimiz yıl yaklaşık on iki farklı ilde mezun olmak üzere olan uluslararası öğrenci arkadaşlarımızla bir araya gelip onları nasıl yönlendirebileceğimiz konusunda çalışmalar yaptık ve son olarak da dünyanın otuz ülkesinde olan Türkiye Mezunları Derneklerimiz, kurduğumuz Türkiye Mezunları Dernekleriyle sizlerle ilişkimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla böyle bir silsilede Türkiye Bursları Uluslararası Öğrenci Strateji çerçevesinde sizlerle iletişim kurma gayretindeyiz. Tabii tüm bu süreç içerisinde şunu fark ettik. Öğrenci arkadaşlarımız, yani sizler Y T B'yi çok seviyorsunuz. Ama biz sizinle daha fazla iletişim içerisinde olmak istiyoruz. Çünkü ben başkanlığım döneminde şunu gördüm. Sorunu olan, yurt sorunu olan, ikametiyle alakalı sorunu olan veya farklı bir talepte bulunan kişiler hep Y T B'ye dön, mesaj atıyor, mail atıyor, arıyor. Ama bizim binlerce öğrencimiz var. Problemi olan arkadaşlar Y T B'ye geliyor ama problemi olmayan arkadaşlara biz ulaşamıyoruz. O yüzden sizlerle farklı mecralarda da iletişim kurabilmek için hem sosyal medyayı daha sık kullanmaya başladık, hem de bu tür aktiviteleri inşallah gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Biz Türkiye bursları kazanan öğrencilerin sadece mülakatta ve mezuniyette Y T B'yi görüp ülkeden gitmesini istemiyoruz. Türkiye'ye gelip Türkiye'den ayrıldığınız tüm dönem boyunca sizlerle iletişim içerisinde olmak istiyoruz. İşte Uluslararası Öğrenci Akademisi de kıymetli arkadaşlar bunun bir parçası. Değerli öğrenci kardeşlerim, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı on yıl önce kuruldu, on yıl oldu. Türkiye Bursları Programı da iki bin on bir yılında verilmeye başlandı, dokuz yıl oldu. Peki son dokuz on yılda, on beş yılda ne oldu da bu kurumlar kuruldu? Türkiye dünyanın farklı ülkelerinden öğrencileri Türkiye'ye getirmeye başladı. TİKA dünyanın farklı ülkelerinde kalkınma yardımları yaptı. Yunus Emre Enstitüsü Türkiye, Türkçeyi ve Türk kültürünü tanıtmak için çok farklı ülkelerde, coğrafyalarda ofisler açtı. Maarif Vakfı dünyanın Afrika başta olmak üzere farklı bölgelerinde ilkokuldan liseye kadar okullar açtı. Yine değişik kurumlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, Kızılay gibi diğer S T K'larımız gibi dünyanın farklı ülkelerinde faaliyet göstermeye başladılar. Ne oldu da böyle bir değişiklik meydana geldi? Değerli arkadaşlar, son hususen on beş yılda Türkiye'de dış politikada bir paradigma değişimi yaşanmaya başladı. Türkiye özellikle, öncelikle kendi bölgesindeki sorunlara bigane kalmaktan çıkıp daha aktif, hatta proaktif bir dış politikayla bölgesel sorunlarla ilgilenmeye başladı. Bu aslında Türkiye'nin bir tercihi değil, bir tarihi misyonu ve sorumluluğu. Çünkü sizler de çok iyi biliyorsunuz Türkiye'de eğitim alan öğrenciler olarak bu coğrafyada, Anadolu coğrafyasında çok farklı medeniyetler yaşaya gelmiş. Çok zengin bir toprakta yaşıyoruz. Dünyanın ilk borsası Anadolu coğrafyasında. Yine en eski yerleşim yerleri Göbeklitepe, geçen sene, iki sene, üç sene evvel bulunan e, bir kazıda bulunan bir buluş. Dünyanın en eski yerleşim yerleri Türkiye'de. Birçok medeniyete ev sahipliği yaptık. Son olarak tabii ki Osmanlı Devleti büyük bir imparatorluk bu coğrafyada yaşadı. Ve Türkiye'nin Türk Müslüman kültürü ve kimliği sadece bölgesinde değil, haksızın, hukuksuzun olduğu hemen hemen her yerde Türkiye'ye bir tarihi misyon yüklüyor. Bununla alakalı da Türkiye dış politikada bir kapasite arttırımına gitti. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son on sekiz yıldır farklı hükümetler, Sayın Cumhurbaşkanımızın proaktif dış politikası çerçevesinde bizim gibi kurumların da katkısıyla ölçek büyüttü. Bu anlamda işte biz de bu kapsamda dünyanın farklı ülkelerinden Türkiye'ye sizleri getirmeye başladık. Hem sizlerden çok kaliteli öğrencileri Türkiye'ye getirerek faydalanmaya çalışıyoruz. Hem de sizlere Türkiye'de üniversite eğitimi, yüksek öğrenimde kaliteli bir eğitim alma imkanı getiriyoruz. Tabii az evvel ismini saydığım diğer kurumlarda Türkiye'nin yeni bir model oluşturmasına vesile oldu. Sosyal kalkınmada Türkiye modeli. Sadece gidip herhangi bir yere, coğrafyaya yardım yapmayan, oradaki insanlarla görüşen, iletişim kuran, oradaki insanlarla aynı hissi, aynı duyguyu yaşamaya çalışan ve beraber kalkınmaya çalışan bir kalkınma modeli. Türkiye bugün iki bin on bir yılında Somali'ye gittiğinde Sayın Cumhurbaşkanımız iki uçak dolusu heyetle Somali'ye gittiğinde Somali'ye bırakın bir devlet başkanının gitmesi, sokakta bile rahat yürümek çok mümkün değildi. Ama Türkiye bu kararlılığı gösterdi ve bugün Somali'nin geldiği aşamayı hepimiz görüyoruz. Daha da iyi olacak inşallah. Yine dünyanın birçok farklı sıkıntılı çatışma noktalarında Türkiye'nin ya arabulucu olduğunu, ya bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızın kendisinin devreye girdiğini ya da Türkiye'nin diplomatik bir takım çalışmalarıyla veya sivil toplum kuruluşlarının yardımlarıyla bu sorunların çözülemese bile en azından belli bir noktaya geldiğini görüyoruz. Bu kapsamda Türkiye modeli sosyal kalkınmada örnek bir model olarak dünyada ortaya çıkmış durumda. Afrika'nın hemen hemen tüm ülkelerinde Türkiye'nin büyükelçiliği var. Maarif Vakfımızın her yerde okulları var. Yunus Emre'nin altmış tane ofisi var. Yine TİKA'nın altmışa yakın dünyanın farklı yerlerinde ofisi, temsilciliği var. Ve yine bizim verdiğimiz, vermiş olduğumuz burslarda Türkiye'nin sosyal kalkınmada kendine ait bir modeli ortaya koyduğunu gösteriyor. Bir defa çok güzel bir deyiş var. Bir defa gönül gözüyle gördüğünüzde görmemezlikten gelemezsiniz diye. Türkiye işte etrafını, dünyanın farklı yerindeki toplulukları gönül gözüyle gördüğü için bir daha görmemezlikten gelmedi ve gelemiyor. Bu kapsamda da profesyonel bir şekilde bu faaliyetlerini devam ettiriyor. Sosyal kalkınmada en önemli etkenlerden bir tanesi de uluslararası eğitim. İşte biz de Y T B olarak Türkiye'nin bu sosyal kalkınma politikasında, dış politikasında çok önemli bir misyona sahip sosyal kalkınma politikasında uluslararası eğitim rolüyle Türkiye'ye ve dünyaya katkı sağlamaya çalışıyoruz. Sizler bu kapsamda Türkiye'de, Türkiye bursları çerçevesinde eğitimlerinizi alıyorsunuz. İnşallah almaya da devam edeceksiniz. Tabii belki bir kısmınız biliyordur, belki aşinasınız, belki değilsiniz, bilmiyorum.
Bizim daha önceki yıllarda burslandırdığımız Ugandalı bir arkadaşımız vardı, Cemil diye. Onun YouTube'da bir hikayesi var. Dinlemenizi isterim. YouTube'da Y T B'nin sayfasında videosu var. Çok uzun da bir video değil. Ama Türk Büyükelçiliği'nin kapısında Türkiye Bursları afişini görüp kendi köyü Uganda'nın başkenti Kampala'ya kilometrelerce uzak olmasına rağmen sürekli bisikletle oraya gidip gelip bu afişi takip eden, başvuruyu takip eden ve en sonunda Türkiye okumaya gelen Cemil'in hikayesini görmenizi isterim. İşte o Cemil'in hikayesini okuyunca Türkiye'nin Afrika'nın en ücra köşesindeki en zeki öğrencilere dahi bu Türkiye burslarını nasıl ulaştırdığını bir kez daha görürsünüz. Tabii uluslararası öğrenci olmak çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Sizler dilini, kültürünü bilmediğiniz bir ülkeye geldiniz, eğitim almaya başladınız. Ben de çok kısa bir müddet de olsa yurt dışında e, yüksek lisans yaptım. E, bir buçuk sene kadar kaldım. Evliydim, evli gittim yurt dışına. Tabii uluslararası öğrenci olmanın getirmiş olduğu e, çok güzel hatıralar var. Hala çok iyi yad ediyorum hem oradaki arkadaşlarımı. E, çok zorluklar da yaşadık. Burs imkanlarım çok iyi değildi. Üstelik evli gitmiştim ama ona rağmen o zaman e, İngiltere'de geçirdiğim o zamanı hep hayırla yad ediyorum. Biz bu sene başı oryantasyon programlarını yaptığımızda e, bazen e, keyifli tecrübeler yaşayan uluslararası öğrencilerimiz gelip yaşadıkları tecrübeleri anlatıyorlar. E, yani Trabzon'da siyahi bir öğrencimize her minibüse bindiğinde Trabzonspor'a yapılan bir transfer olup olmadığı soruluyor. Veya farklı bir ilde bir öğrencimiz ben e, işte toplu taşımada giderken otobüste veya minibüste durakta düşecek var dediğinde minibüs şoförünün onu anlamaması esprili bir dille anlatılıyor. Uluslararası öğrenci olduğunuzda farklı bir ülkede farklı bir dil, farklı bir kültür, farklı bir deneyim, farklı bir sosyalizasyon ve gün sonunda ortaya çok komik durumlar çıkabiliyor. Bazen yanlış anlaşılmalar da olabiliyor, onu da söylemem lazım. Muhtemelen bir kısmını siz yaşamışsınızdır. Bazen sınıfınızda, bazen yurdunuzda. Ama emin olun bu yanlış anlaşılmalar sadece yanlış anlaşılmadan ibarettir. Çünkü Türkiye az evvel bahsetmiş olduğum zengin kültürüyle, farklılıkları bir arada barındıran o engin kültürüyle, engin medeniyetiyle, e, ötekiyle, diğeriyle, aşina olmadığıyla bir arada yaşamaya çok alışkın insanlardan oluşan bir ülke. Dolayısıyla bu tür hususlar yaşadıysanız bunları da lütfen bir istisna olarak değerlendirmenizi rica ediyorum. Türkiye burslarına iki bin yirmi yılında dünyanın yüz yetmiş ülkesinden arkadaşlar yüz elli bin başvuru oldu. Ve bu başvurular neticesinde de pandemiye rağmen biz üç bine yakın arkadaşımızı Türkiye'de burslandırdık. Ee, çok büyük bir kısmı yurt dışındandı. Türkiye'de olanlara da vardı içlerinde. Ve çok büyük bir kısmı şu an memleketlerinden, evlerinden Türkçe eğitimi almak üzereler. Onları da inşallah Haziran ayı gibi Türkiye'ye getirmek istiyoruz.
Bizim müfredat dışı eğitim diye nitelendirdiğimiz Türkiye Bursları kapsamında Uluslararası Öğrenci Akademisi çerçevesinde size vermek istediğimiz bir takım e, içinize işlemesini istediğimiz bir takım hissiyatlar var. Tabii çok farklı alanlarda eğitimler belirledik kataloglarda ama biliyoruz siz Türkiye'yi, Türk insanını seviyorsunuz ve buradan Türk insanını ve Türkiye'yi severek ayrılacaksınız ama biraz daha bizim Anadolu İslam'ı dediğimiz, Anadolu İrfanı dediğimiz bu topraklara ait değerleri daha fazla hissedin, daha fazla içselleştirin istiyoruz. Bazı teknik konularda da tabii ki sizlere bu eğitim eğitimler çerçevesinde e, faaliyetler yapmayı ve e, eğitim vermeyi istiyoruz. Tabii teknoloji, telekomünikasyon ve yazılımla alakalı da yine bu Uluslararası Öğrenci Akademisi çerçevesinde sizlerin alacağı bir takım eğitimler olacak. Yine İslam Tarihi ve Medeniyeti ve Anadolu İrfanı başlığında derslerimiz olacak. Bunlardan da faydalanabileceksiniz. Ben eminim ki Uluslararası Öğrenci Akademileri çerçevesinde almış olduğunuz eğitimler sizlere üniversite eğitimlerinizde de çok büyük katkı sağlayacak. Ee, ve Ebu Bekir Bey, ne kadar sürecek bizim akademimiz? Kaç ay devam edecek?
Başkanım, Haziran'a kadar devam edecek programlar.
Evet. İnşallah evet arkadaşlar, Emrullah Bey'in söylediği gibi Haziran'a kadar devam edecek. Yaklaşık altı aylık bir süre ve ben eminim ki siz e, bu süreden çok da keyif alacaksınız, zevk alacaksınız ve e, G P A'nizin yanına, ortalamanızın yanına Uluslararası Öğrenci Akademisi'nde aldığımız dersleri de ekledik diyeceksiniz. Biz Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı olarak, ilgili dairemiz Uluslararası Öğrenci Dairesi olarak sizlere daha iyi bir hizmet vermeye her zaman gayret ediyoruz. Ama sizlerden de istirhamımız inşallah bizim kurumumuzla daha yakın bir iletişim içerisinde olmanız. İstanbul'da bir ofisimiz var. Ankara'da bizim bir e, ofisimiz var. İnşallah diğer illerde de e, ofislerimizi açmaya çalışacağız. Sizlerle birebir daha fazla iletişim içerisinde olmak istiyoruz. Pandemi sürecinden dolayı çevrim içi derslerin zorluğunun farkındayız. Ama tabii ki yine derslerimize de çok eğilmemiz lazım, ehemmiyet göstermemiz lazım, ortalamalarımızın düşmemesi lazım. Bu kapsamda e, Türkçenizin de yine gelişmesi için Türkçe okumaya, Türkçe dinlemeye de gayret edelim. E, İnşallah iki bin yirmi iki bin yirmi bir Uluslararası Öğrenci Akademilerimiz hayırlara vesile olur. Bu açılış dersinden sonra sizler her biriniz seçmiş olduğunuz e, programlarda derslere başlayacaksınız. Ve Haziran ayına kadar bu programları inşallah gerçekleştireceğiz.
Uluslararası Öğrenci Akademileri çerçevesinde en başarılı olan arkadaşlarımız, özellikle belli e, seminer programlarında başarı gösteren arkadaşlarımızla da ayrı bir program yapmayı düşünebiliriz Emrullah Bey. Ya o arkadaşlarımıza bir kamp yapabiliriz, ya Uluslararası Öğrenci Akademileri çerçevesinde başarı sağlayan, üstün başarı sağlayan öğrenci arkadaşlarımızla Türkiye'de bir gezi programı düzenleyebiliriz. Yani o, ya da onlara ekstra bir takım e, avantajlar getirebilecek e, ekstra programlar düzenleyebiliriz. Dolayısıyla onu da çalışalım. Uluslararası Öğrenci Akademisi'nin e, öğrenci arkadaşlarımızdan tarafından çok daha fazla rağbet görmesini de bizim sağlamamız gerekiyor. Zira e, üç bin başvuru bizim için yeterli değil. İnşallah bu başvuru sayısını da arttırmak istiyoruz. Ben tekrardan programı organize eden e, Uluslararası Öğrenci Dairemize, dairemizin içerisindeki ilgili koordinatörlüğe, e, Emrullah Bey'e ve onun e, çalışma arkadaşlarına, uzman arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Uluslararası Öğrenci Akademimize başvuran tüm öğrenci kardeşlerime ve bu program çerçevesinde eğitim alacak olan öğrenci arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve kolaylıklar diliyorum. İnşallah Allah'ın izniyle çok başarılı bir şekilde akademimizin sonunda da bir arada oluruz ve akademide başarılı olan arkadaşlarla farklı programlarda da bir araya geliriz diye ümit ediyorum. Ee, tekrardan programımız hayırlara vesile olsun. Kendinize iyi bakın diyorum. İnşallah pandeminin sonlarına doğru ilerliyoruz. E, aşılanma başladı. Pandemi sürecinde de biz tabii uluslararası öğrenci kardeşlerimizi yalnız bırakmadık. Zaten Türkiye burslarıyla ülkemizde eğitim alan öğrenci kardeşlerimizin bursları ve diğer imkanları devam etti. Ama kendi imkanlarıyla okumaya gelen arkadaşların da desteklenmesi, burs cihetinden desteklenmesi, kaldıkları evlerde, yurtlarda sıkıntı yaşadıkları takdirde yurt konusuyla, barınma konusuyla alakalı desteklenmesi konusunda da biz e, faaliyet yürüttük ve pandemi sürecinde de binden fazla uluslararası öğrenci arkadaşımıza bu tür desteklerde bulunduk. Ama inşallah artık sonuna doğru geldiğimizi temenni ediyoruz. Öyle ümit ediyoruz, öyle umuyoruz. E, ikinci dönem üniversitelerde de yüz yüze derslerin başlayacağını umuyoruz. Bu kapsamda siz de kendinize dikkat edin. Bugüne kadar nasıl dikkat ettiysek bundan sonra dikkat etmeye gayret edelim ve pandemi bittikten sonra da yüz yüze eğitimlerimizle ve Uluslararası Öğrenci Akademisi'nde Emrullah Bey güzel bir kapanışıyla öğrenci arkadaşlarımızla bir arada oluruz diye ümit ediyorum. Ben tekrardan hepinize üstün başarılar diliyorum. Uluslararası Öğrenci Akademimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar.